Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
Saldır! Toplan!
Anlaşıldı.
Kızılın gücüyle yüzleş.
Rakip turuncuyu almıyor. Rakip turuncuyu almıyor.
Watashi ni Kago.
Toplan!
Tamam. Desteğe ihtiyacım var.
Watashi ni Kago. Güzel ama tehlikeli. Şişişim.
Saldır!
Watashi ni Kago. Seyetsu. Şişişim.
Canım çok az.
Seyetsu. Watashi ni Kago. Seyetsu.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Watashi ni Kago.
Desteğe ihtiyacım var. Rakip seviye 4 oldu.
Canım çok az. İlk kan.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz. Watashi ni Kago. Boşa direniyorsun.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Seyetsu. Taç yaprağı. Seyetsu.
Desteğe ihtiyacım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Watashi ni Kago.
Geri çekil.
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Kaybedemem.
Düşman katledildi. Toplan!
Anlaşıldı.
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Watashi ni kago.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Özür dilerim. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Toplan! Saldır! Saldır! Toplan! Bir düşmanı katlettin.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Tamam.
Kurtul şu takıntılarından.
Takımın bir kule geri çekil.
Ulti hazır değil. Tamam. Ulti hazır değil.
Saldır!
Anlaşıldı.
Watashi ni kago.
Çalıya dikkat. Tamam.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Saldır! Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Anlaşıldı.
Toplan!
Anlaşıldı.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan!
Tamam.
Saldır!
Anlaşıldı.
Watashi ni kago.
Saldır!
Geri çekil.
Aç yapraklarını.
Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağada toplan. Tamam.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Kuleniz yıkıldı. Katledildi. Düşman katledildi.
Kaybedemem.
Düşman seri katile bağladı. Kendini aştı. Geri çekil.
Güzel ama tehlikeli.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Ulti hazır değil.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Aç yapraklarını.
Düşman katledildi. Toplan. Toplan. Takım arkadaşın düşman ezip geçiyor oraya kadar.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Tamam.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Superb tanking.
Kuleniz yıkıldı.
Watashi ni kago.
Düşman seri katile bağladı.
Harika oyun.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Toplan.
Anlaşıldı.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Geri çekil.
Yanıp Higanbana.
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Ben kazanırım. Sen de kazanacaksın.
Düşman sana doymuyor. Buraya kadar.
Devam et.
2'de 2. 3'te 3.
Yapabileceğin tek şey bu.
Kuleniz saldırı altında. Manyak! Buraya kadar. Düşman katledildi.
İyiydi.
Rakip katledildi.
Ulti hazır değil.
Takımın bir kule yıktı.
Desteğe ihtiyacım var.
Saldır!
Kabuslara teslim olmayacağım. Watashi ni Kago!
Ulti kullanıma hazır.
Saldır!
Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi. Şişişi. Aç yapraklarını.
Toplan!
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Watashi ni Kago! Seyyatsuru! Canım çok az.
Toplan! Saldır!
Taç yaprağı.
Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor. Ulti hazır değil.
Güzel ama tehlikeli.
Bağlantı
Saldır!
Korku insanı zihnin
kesiliyor.
Seri katil!
en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Bağlantı kesiliyor.
Şişişi. Akakage no chikara! Şişişi.
Katledildi. Bir kule yıktı.
Ben kaybedemem.
Takım arkadaşın katledildi.
Lord'da toplan.
Toplan!
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Düşman lordu katletti.
Toplan.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır.
Düşman seri katile bir düşmanı katletti. 2'de 2. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Toplan. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Geri çekil. Tamam. Geri çekil.
Superb tanking!
Toplan.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor. Kabuslara teslim olmayacağım. Watashi ni Kago!
Düşman katledildi.
Watashi ni Kago!
Toplan. Geri çekil.
Superb control!
Takım arkadaşın katledildi.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Eline sağlık.
Bir kuleyi yıktın.
İyi oyundu.
Watashi ni Kago! Aç yaprakları.
Katledildin.
Ben kaybedemem.
Üst kuleniz saldırı altında. Saldır!
Tamam.
Toplan!
Tamam. Beni bekle.
Güzel
Anlaşıldı.
Geri çekil.
ama tehlikeli.
Toplan! Üst kuleniz saldırı altında.
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Watashi ni Kago!
Toplan. Tamam. Geri çekil.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Toplan. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Seyyatsuru! Watashi ni Kago! Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Bir kuleyi yıktın.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Lord'a saldır. Tamam.
Watashi ni Kago!
Toplan.
Kızılın gücüyle yüzleş.
Ulti hazır. Takımın lordu katletti.
Alçak gönüllü olmayı öğrenmelisin.
Toplan.
Kıyı hiçbir zaman gök... Aç yapraklarını! Alma.
Katledildin. Düşman katledildi. Toplan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Superb tanking!
Toplan.
Anlaşıldı.
Toplan. 2'de 2. Saldır. Düşman katledildi. Saldır.
いい目だ。
Lord'u takip et. Takip et.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Tamam. Geri çekil.
Watashi ni Kago! Higanbana! Boşa direniyorsun.
Takımın bir kule yıktı.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Geri çekil. Tamam. Saldır.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Watashi ni kago!
Geri çekil.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Ben kaybedemem.
Geri çekil. Toplan. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Toplan.
Biraz daha da.
Toplan. Takım arkadaşı geri çekil. Kuleniz saldırı altında yıkıldı.
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Watashi ni kago! Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Düşman lordu katletti. Üstünüz saldırı altında.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman geri çekil.
Anlaşıldı.
Toplan. Tamam.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Toplan.
Watashi ni kago!
Düşman kendini aştı. Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi.
Rakip Lord'a saldır.
Güzel.
Geri çekil. Üstünüz saldırı altında. Saldır. Bir düşmanı katletti. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır.
Anlaşıldı.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Ulti kullanıma hazır.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Geri çekil. Tamam. Saldır. Tamam. Tamam.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Bağlantı kesiliyor.
Watashi ni Kago!
Topla. Takım arkadaşın katledildi.
Brilliant control.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
İyi oyundu.
Watashi ni Kago!
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Şişişi.
Saldır. Geri çekil. Seri katile bağladı.
Tamam.
Buraya kadar.
Perfect AoE.
2'de 2. Takım arkadaşın çekildi.
Brilliant damage.
Geri çekil.
Epic outplay.
İyi oyundu. Geri çekil.
Anlaşıldı.
İyi oyundu. Saldır. Tamam. Lord'a saldır.
Anlaşıldı.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Saldır. Geri çekil.
Watashi ni Kago! Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Aç yapraklarını.
Bir düşmanı katletti. Geri çekil. Tamam. Edildin.
Ben kaybedemem.
2'de 2. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Rakip katledildi.
Superb tanking. Superb damage.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Tamam. Geri çekil. Saldır. Düşman katledildi. Zafer!